Hacı, senin bir röportajından geçen seneki şöyle demişsin. 8. sınıfta seyrede yani bir şiirin 8. sınıfta müsamere gibi bir şey mi bilmiyorum. Bir şiirin son kıtasını unutunca tiyatro ve oyunculuğa küsmüştüm demişsin. O günlere dönebilir miyiz?
Öyle bir şey dedi.
Hayır, 8. sınıfta her okulda şiir dinletileri oluyor ya, bir kulüp oluyor, grup oluyor.
Hı, hı.
Ben de şiir dinletisi grubundaydım. Bir tane şiir okuyordum 8. sınıfta, unuttum.
Neresini unuttun şiirin?
İşte başladım, çok heyecanlandım, unuttum.
Şiiri şu anda unuttun mu, şu anda hatırlıyor musun?
Yok, hiç hatırlamıyorum. Sonra titremeye başladım sahnede. Sonra şiir kulübünden falan da çıktım. Sonra yok dedim, ben yapamıyorum, bana göre değil. Sonra lisede tekrar işte tiyatro kulübüne girince öyle tekrar devam ettim.
Hı. Ama bu 8. sınıf dediğin zaten ortaokuldasın.
Artı 3.
Orta üçsün.
Evet.
Orta üçsün. Aslında çok eski değil yani.
Değil değil.
Yani bir anaokulundan bir şey değil. Şiiri nasıl hatırlamıyorsun?
Hiç hatırlamıyorum. Ya. O zaman da unuttum işte, unuttum komple. Yok şiir.
Ama son kıtasını unutmuşsun o zaman.
İşte yok, şiir hangisi bilmiyorum.
Başını hatırlıyor musun? Aranızda hiç konuştunuz mu bu konuyu?
Ben Hacı'nın şiir sevdiğini bile <laughs> bilmiyordum yani.
Ay şimdi okulda sen hiç şiir kulübüne girmedin mi?
Ya ben de bunu bir istihbarat teşkilatından öğrenmedim. Yani bunu da röportajında söylemiş.
Sen çok boş yaşamışsın ya 8. sınıf falan.
Abi hayır ben ya ne ya?
Ne ya ne ya?
Hayır girmedim ben. Yani biz şiir okumadık hiç.
Niye girmedin?
Hayır yani ikinizin de benzer deneyimleri olduğu için söylüyorum.
Ha.
Sen peki ortaokulda tiyatroya küstün, lisede tekrar mı başladın?
Evet.
Hı?
Ama ben 1. sınıfta falan çıkıp şarkı söylüyordum 23 Nisanlar'da falan. Böyle.
Sesin güzel mi?
Yok, çok güzel değil ama böyle kıyafetler giyip şarkıcıları taklit ediyordum.
Hı. Hangi şarkıcı?
Nerede?
İlkokul 1. sınıfta Kont Andan diye bir şarkıcı var. Kuş foli, koma foli, dolu yağı doli. Sevdalığın yüzünden hepten şaşırdık yolu diye bir. Abi Trabzon şarkısıdır bu, Karadeniz şarkısıdır.
Ben bir şey demedim. Bana niye pasını veriyorsun bakın.
Hayır, onu söyledim ben mesela birinci sınıfta.
Peki bu şiiri, ay şunu merak ettim. Şimdi şiirin son bölümünü unutuyorsun. Sonra ama travmatik bir süreç başlıyor galiba.
Evet.
Yani o yüzden kulüpten atılıyorsun. Atılmıyorsun da sen ayrılıyorsun.
Yok çıktım, evet çıkıyorum.
Hayır, hayır. Niye ayrılmak zorunda kaldın? Yani şiir, peki ama bir şiir kulübü vardı.
Yapamadım. Var.
O şiir kulübüne girmiştin zaten.
İşte yapamayınca dedim ki senlik değil bu, git.
Anladım.
Çok
Orada çık.
Ama yani şiir kulübüne girip müsamerede unutursan şiir kulübünden ayrılma mecburiyeti yok.
çabuk pes etme.
Ama herkes izliyor ya sizi.
Yani rezil olmuşluk gibi bir şeyim var.
Evet, aileler gelmiş, işte diğer arkadaşlar çıkmış böyle okumuş.
Ha.
Ben çıkmışım.
Hı.
Ha, tek tek mi okuyordun?
Tek tek ben çıkmışım paket.
O yüzden bir dedim ki yok, sana göre değil bu.
Peki senin annen, baban, akrabaların da gelmiş miydi?
Gelmişti.
Hı. Onlarla nasıl, ondan sonraki ilişkin nasıl devam etti?
Ya ben çok utandım.
Hı.
Bizimkiler çok takmadılar tabii de. Olur öyle şeyler falan filan.
Hı.
Ben bir utanmıştım ama.
Hı. Sonra ama ailenle ilişkilerin aynı şekilde devam etti. Hı.
Ya bir şiiri unuttum diye ailem bana küsecek hali yok ya. Çok saçma olmaz mı? Düşünsene, babam benimle konuşmuyor 20 yıl.
20 yıl.
Oğlum şiiri unuttu, rezil adam falan. Öyle bir şey olmadı ya.
Ama sonra yani yine travmatik bir taraf var. Çünkü okulda galiba karizma çok çizildi.
Ya zaten karizması olan bir adam değildim yani çok.
Her zaman öylesin.
Ya bilmiyorum.
Hı.
Teşekkür ederim.
Hı. Her zaman öylesin. Ama böyle bir adamın, yani senin fiziğindeki bir adamın dahi olması beklenirken, değil mi? Hani fiziği böyle ama kendisi dahi. Yani böyle işte kıvır kıvır kocaman saçlar, ufak tefek ama çok güçlü bir adam, bir yapı. Bunun şiiri herkesten daha iyi okuması beklenirken sen herkesten daha kötü okuyorsun ve bu çok ağır bir travma olmalı.
Evet ama ondan sonra hiçbir şey unutmadım. Sahnede.
Ezberi çok kuvvetli gerçekten.
Öyle mi?
Hiç yani unutmaz.
Hı.
Yani demek ki bu yüzdenmiş bak.
Hayır ama sosyal bilimci tarihçiyim ben aslında. Yüksek lisansım falan tarih üzerine benim.
E niye söylemiyorsun?
Akademiyi bıraktım ben, oyuncu olmaya İstanbul'a geldim. O yüzden ezberim kuvvetli olabilir.
Akademiyi bıraktım derken ama bitirdin okulu.
Yüksek lisansın bitmesine 3 ay vardı, tezim vermedim.
Tezini vermedin. Tezini vermedin ama eğitim sürecini bitirdin.
Bitirdim.
Hı.
O yüzden belki ezberim kuvvetli olabilir.
Hı.
O günden sonra hırs yaptım.
Bu sizin ev hayatınızı etkiledi mi? Yani sen zaman zaman...
Şiiri unutması değil.
Evet. Ya bir travma ne de olsa bu. Ya onu çok etkilemiş bir travma.
Bunları konuşmadık ya.
Bir kere bir mesleki travma her şeyden önce.
Arkadaş hiç 8. sınıfta bir yere girip çıkmadığı için konuşmadık bunları.
Benle alakası yok ki bu yaşananların.
Ya tiyatro kulübüne falan da mı girip çıkmadın ya?
Ya ben lisede tiyatro kulübüne girdim.
Tamam.
Hiçbir şey de unutmadım. Çıktım oynadım.
Vay. Gurur verici, gurur duydum.
Bana nasıl sekti ben?
Sizin ev çok mu büyüktü? Siz denk gelmemişsiniz diyebilirim mi?
Biz çok yani bu muhabbeti de hani yapmadık travmalarımızdan.
Hayır, yani travmalar falan anlatılmaz mı? Mesela ben gece olunca travmalarımı anlatırım herkese. Sevgilim, arkadaşlarım falan işte çocukken bana şöyle yaptılar, böyle yaptılar.
Aa, biz hiç anlatmadık ya.
Biz hiç yani
Utandık, oraları unutmak istedik.
Bravo, olabilir bu.
belki de
Belki beraber yeni bir hayata,
bambaşka, evet hani.
bambaşka bir hayata başlıyorsunuz bir bekar evinde.
Ya bir de neyi anlatayım şimdi? Şiiri unuttum, rezil oldum Cenan.
Ya bir de hani birbirimizle galiba birbirimize zorbalık yapıyorduk evde sanırım.
Kötü.
Ya bu konularda.
Ne demek istiyor olabilir şu anda?
Ya mesela sen bana bunu anlatsan şiiri ben büyük dalga geçerim.
Gülersin sen. Evet.
Yani hani çok uzun süre bunu yaparım.
Tabii.
Ben de ona öyle bir şey anlatsam o da aynısını yapar. O yüzden muhtemelen girmiyoruz öyle toplara.
Bu gerçek arkadaşlık ama. Yani zorbalık, yani bu teklifsizlik, suni olmamak, birbirini sonuna kadar kahretmek, rezil etmek, rezil rüsva etmek, birbirine sonuna kadar saldırmak aslında gerçek arkadaşlığın bir ifadesi bu.